Merhaba arkadaşlar, ben Adem Aktepe. Bu görsel dersimizde MySQL komutlarına giriş yapacağız. Veri tabanının oluşturmayı ve veri tabanı ile ilgili işlemleri göreceğiz. Kayıtlarla ilgili işlemleri değil. Örneğin nasıl bir veri tabanı oluşturulur, bu veri tabanına nasıl tablolar oluşturulur, tablolara nasıl hücreler eklenir veya hücre isimlerinde nasıl değişiklik yapılır gibi tablo hücre üzerinde yoğunlaşacağız. Yani kayıtlarla ilgili işlemlere girmeyeceğiz. Hemen MySQL'imizi açalım. Evet. İlk önce eğer bir veri tabanıyla ilgili işlemler yapacaksak use deyip veri tabanımızı seçiyoruz. MySQL'i kurduğumuz zaman test isimli bir varsayılan veri tabanı otomatik olarak kurulmuş oluyor, eklenmiş oluyor. Örneğin use test dediğimde ben burada test isimli veri tabanımızı seçmiş oluyorum. Yani ben buraya select yıldız from falan dediğim zaman hangi veri tabanına göre işlem yapacak? Test veri tabanına göre işlem yapacak. Fakat biz şu anda testlemesiyle ilgilenmeyeceğiz. Yeni bir veri tabanı oluşturacağız. Yeni veri tabanı oluşturmanın kodu create database. Hemen yazalım. Create database. Buradan veri tabanımızın ismini belirtiyoruz. Ne olsun? Kariyer deneme olsun. Noktalı virgül enter. Evet. Query OK. Veri tabanımız oluştu. Şimdi oluşturmayı göstermişken silmeyi de gösterelim. Var olan bir veri tabanı nasıl silinir? O da drop database kariyer deneme yazdığımız zaman, enter'a bastığımız zaman kariyer deneme veri tabanını silmiş bulunacağız. Şimdi kodlarımızı yazdıktan sonra bir önceki yazdığımız, yani koda ihtiyacımız, komuta ihtiyacımız olduğunda ok tuşlarını kullanabiliyoruz. Yukarı ok tuşuna bastığımızda en son yazılan satırımız buraya gelecek. Bir daha basalım. Gördüğünüz gibi tekrar ilk yazdığım kod geldi. Tekrar enter'a basıp veri tabanımı tekrar oluşturuyorum. Siyah ekranda çalışmak insanın içini karartabilir ama yani MySQL büyük bir veri tabanı programı biliyorsunuz. Sonuçta öğrenmekte fayda var diyorum. İçiniz kararmasın, sıkılmasın, bunalmadan zevkli zevkli derslerimizi devam ettirmeye çalışacağım. Evet, veri tabanımız oluştu. Şimdi bu veri tabanımıza tablo ekleyelim. Tabloyu nasıl ekleyeceğiz? Create table komutuyla ekleyeceğiz. Create table diyoruz. Burada tablonun ismini belirtiyoruz. Ne olsun? Personel olsun. Parantez açıp veri tabanındaki tablodaki personel tablosuna ekleyeceğimiz hücreleri belirtiyoruz. Örneğin ne olsun? Sicil olsun. Boşluğu bıraktıktan sonra sicil tablosuyla ilgili özellikleri yazacağız. Örneğin ne olsun? Sicil tablosu integer olacak.
Aynı zamanda not null olacak. Yani boş geçilmeyecek. Virgülü koyduktan sonra diğer bir hücreye geçmiş bulunuyoruz. Artık sicille işimiz bitti. Bu da ne olacak? Ad olacak. Boşluğu koyduk. Şimdi ad hücresinin özelliklerini belirteceğiz. Tabii ki veri tiplerini falan bilmemiz lazım. Yani o kadar programlama dersi var, videosu var. Umarım <laughs> veri tabanında veri tiplerini az çok biliyorsunuzdur. Yani integer'ın sayı olduğunu, char'ın karakter olduğunu vesaire. Burada da ada char dedik ve 10 karakterlik dedik. Bakın karakteri kaç karakterlik alacağını parantez içerisinde belirttik. Şimdi tekrar virgül koyuyorum ve diğer bir hücreme geçiyorum. Soyad diyelim. Bu da char 20 olsun. Fazla uzatmaya gerek yok. Şimdi de bir parantez daha kapatıyorum. Personeli açtığımız parantezi kapattım. Evet, noktalı virgülümüzü koyalım. Enter'a basalım. Tablomuz da oluşmuş oldu şu anda veri tabanımıza. Şimdi tablo yapılarında biraz değişiklik yapalım. Örneğin bir veri tabanımızın tablomuzun ismini personel diye girdik. Fakat daha sonradan bu ismi değiştirmek isteyebiliriz. Yani tablo ile ilgili değişik işlemlerde alter komutu kullanılıyor. Alter komutunu kullanacağız. Örneğin personel isimdeki tablomuzu personeller diye değiştirelim. Alter table diyoruz burada. Hangi tabloyu değiştireceğiz? Yani tablonun ismini değiştireceğiz. Personel tablosunu ismini değiştireceğiz. Rename diyoruz. Ne diye değiştireceğiz? Personeller diye. Buradaki değiştirme işlemini rename komutu yapıyor. Enter'a basalım. Artık personel ismindeki tablomuz personeller diye değişti. Evet arkadaşlar, işlemlerimize devam ediyoruz. Şimdi de var olan tablomuza bir tane hücre ekleyelim. Yine hemen alter table personeller demiştik en son. Add ne ekleyeceğiz mesela? Maaş durumunu ekleyelim. Ve türü de int olsun. Evet. Maaş hücremizde eklenmiş oldu. Bir bakalım şöyle tablomuza. Şu anda kayıt olmadığı için göstermiyor tabi. Şimdi yalandan kayıt eklemeye gerek yok. Bir dahaki ders göstereceğim size kayıt eklemeyi. Şimdi başka aklıma gelen tablo özelliklerinden Tablodaki hücrenin ismini değiştirelim. Mesela maaş yaptık ama yanlış yaptık. Orası maaş olmayacaktı da ne olacaktı? Bölümü olacaktı veya başka bir şey olacak. Adresi olacaktı. Hemen yazıyoruz. Alter table personeller, değiştireceğimiz için change diyoruz. Hangi yeri değiştireceğiz? Maaşı değiştireceğiz. Ne olarak değiştireceğiz mesela? Maaşı bölümü olarak değiştirelim. Bu da char 20 olsun. Evet. Şu anda personel tablomdaki maaş hücresinin ismini bölümü olarak değiştirdim. Sadece ismini değil, tipiyle beraber, veri tipiyle birlikte de dönüştürüyorum burada. <clears throat> Gördüğünüz gibi her kod başarıyla tamamlandığı zaman query OK diyor ve yanında 0.36 second, yani bu kodun çalışma süresini belirtiyor bize. Yani bu işlemi kaç saniyede, milisaniyede yaptı cinsinden onu gösteriyor. Yani MySQL hızlı ya, artistik yapacak. Şimdi de tablomuzdan bir tane alan sildirelim. En son eklediğimiz maaş, pardon, bölümü diye değiştirmiştik. Bölümü alanını silelim. Alter table personeller tablosunda drop silme komutu neyi silecek? Personeller tablosundaki bölümünü silecek. Evet. Artık bölümü diye bir hücremiz yok. Tablo silmekte yine aynı şekilde drop table diyoruz ve tablomuzu belirtiyoruz. Personeller dediğim an personeller tablom silinmiş olacak ama silmeyeyim. Bir dahaki ders bu veri tabanına eklemeler yapabilirim. Dursun yani personeller tablosu. Veri tabanı oluşturmak, tablo oluşturmak, hücre oluşturmak ve tablolarla, hücrelerle oynamak, değerlerini değiştirmek, isimlerini değiştirmek, eklemek, çıkartmak gibi işlemler işte bu şekilde oluyor MySQL'de. Access'te iki tıkla bunu yapabiliyorduk ama burada da aslında gerçekten kolay. Burada da iki satırlık kodla yapıyorsun alt tarafı. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.